Akşat! Aa, Akşat! Akşat? Akşat!
Madem sen beni sevmiyorsun, neden ben banyo yaparken izin almadan içeri dalıyorsun? O kadar heyecanlandıysan hiç problem değil. Ben bir daha senin için duşa girerim.
Heyecanlanmadım.
Kapının önünde Akşat diye bağırıyordun. Öylece izinsiz içeri daldın. Nasıl heyecanlanmamış olabilirsin? Belki de biraz romantik hissediyordun.
Evet, sana seslenmiştim Akşat, doğru. Ama cevap vermedin. Ve neden seni bu halde görmek isteyeyim ki?
Affedersin. Bu, bu halimde bir sorun mu var? Manzarayı beğenmedin mi?
Yani hiç sorun değil. Bana kalırsa manzara çok güzel. Aslında mükemmel ama ben iyi ahlaka sahip bir kadınım. Hem neden banyo yaparken kapıyı açık bırakıyorsun? Mahremiyetin yok mu senin Akşat?
Anlamadım. Affedersin ama burası benim odam. Bu banyoda bana ait. Ve eşimle beraberim. Neden kapıyı kapatayım ki? Kapı kapalı olsaydı seni nasıl kollarımın arasına alacaktım bu şekilde? Bak Guddan, bizim kaderimiz böyle yazılmış.
Böyle cesurca davranmanı neye borçluyum acaba, söyler misin? Sanırım Bay Honda'nın karakteri seni etkisi altına aldı, değil mi? Neden bu cazibeni Bay Honda'yı görmeye giden Antara'yı etkilemek için kullanmıyorsun? Söyle bakalım hadi. Tabii Antara otele giderken burada benimle olduğunu nereden bilecek?
Ne? Antara otele mi gidiyor? Neden?
Senin yüzünden Akşat. Ayakkabılarını değiştirmeyi unutmuşsun ve sana kaç kere dikkatli olmanı söylemiştim. Antara bizden şüpheleniyor işte.
Ee, çok özür dilerim Guddan. Aklımdan tamamen çıkmış.
Neyse, işi iyice batırdın zaten Akşat. Gidip düzelt bari, hadi düzeltebilirsen tabii. Ne yapacaksan.
Hemen döneceğim.
Adımına dikkat eder misin biraz?
Sağ ol.
Öyle bakma, ben kim olsa aynısını yapardım zaten.
Hayır, yapmazdın. Yalan söylüyorsun.
E, tamam, daha fazla boşa zaman harcamayalım. Otele Antara'dan önce varmalıyız.
Gidelim.
Umarım yanlış giden bir şey yok.
Hiçbir problem yok Guddan. Gayet iyi geçti. Antara ve Saru gittiler. Gördün mü? Nasıl her şeyi hallettim?
Ortada övünecek bir şey yok Akşat, tamam mı? En başta sorun çıkaran sendin zaten, unuttun mu? Aptalca davranmasaydın buna bulaşmayacaktık.
Sahi mi? O halde neden bana nasıl davranmam gerektiğini öğretmiyorsun?
Senin hiç utanma duygun yok mu? Hem neredeyse yakalanıyorduk Akşat.
Banyoda işin neden bu kadar uzun sürdü? Uyuyor muydun yoksa?
Sana dediğim gibi davran. Şşt.
Özür dilerim Antar anne. Banyo çok lükstü de etrafa bakıyordum. Bak şişe şişe sabun ve şampuan aldım. Eve götürmek için bunları topluyordum da bir bak.
Bir şeyler dene. Neden fakir gibi davranıyorsun? Sende toplama hastalığı falan mı var ha? Kleptomani gibi. Yürü.
Antar anne, kleptomani mi? Ne demeye çalışıyorsun?
Kleptomani mi?
Aa, evet.
Gittikleri yerden sürekli bir şeyler çalarlar. Sende de o var. Anladın mı?
Bana hırsız mı diyorsun?
Evet öylesin, değil misin?
E, göstereyim mi peki?
Görmek istemiyorum. Bu tamamen saçmalık.
Antar anne, baksana dünya ne hale gelmiş. İnsanlar ortalıkta böyle şeyler yapmaya hiç utanmıyorlar, baksana.
Sen neden kendi işine bakmıyorsun ha? Bu kadına inanamıyorum.
A- ama gösterseydim bir.
Hadi yürü.
Neden buraya saklandık? Bu şekilde saklanmasaydık da olurdu.
Saklambaç oynamıyoruz. Bu gerçek hayat. Düşünmeye zaman yoktu. Ben de doğru olduğunu düşündüğümü yaptım. Antara bizi görmedi. Yani problem ne? Neden sinirlendin durup dururken? Hadi söyle.
Bak yine soytarılık yapıyorsun Akşat. Beni dinler misin? Senin Antara'yı cezbetmen gerekiyordu, beni değil. Anladın mı? Hadi gidelim. İğrenç.
Doğrusunu istersen bana böyle sataşmanı çok seviyorum Guddan. Senin cazibene karşı koyamıyorum.
Sana katlanamıyorum.
Zaten bana en yakın olan kişiler yeterince beni üzdü. Yeterince canımı yaktı. Senden Antara'yı etkilemeni istemiştim. Ama sen flört edip işleri abarttın. Yani
Abartmasak mı? Guddan, senaryoyu sen yazdın. Ben de senin yazdığın senaryoyu takip ettim. Hepsi bu. Bunun neyini anlamıyorsun?
bu bir senaryonun parçası mıydı yani? Peki aktörümüzün performansına ne olacak?
Evet, tabii ki.
Sürekli senaryoma suç atıp duruyor. Yeter artık. Antara her şeyi elimizden aldı Akşat. Parayı, tapuyu, onları elinden geri almamız gerekiyor.
Beni dinle. Senin suçun değildi. Eğer böyle yapmasaydın, Antara hakkında gerçekleri asla öğrenemeyecektik. Lütfen kendini suçlama. Kendini suçlamaktan vazgeç. Söz veriyorum. Bundan sonra... Bundan sonra ne yapacağımızı biliyorum. Bay Honda'nın karakteri mükemmel. Sadece Antara'ya olan yaklaşımını biraz değiştirebiliriz. Şöyle yapacağız.
Hayır hayır olmaz. Başka bir şey düşünmeliyiz. Bu plan işe yaramayacak.
Neden? Bence planımız oldukça mükemmel.
Babaannem haklı. A J'nin planı bence de mantıklı anne. Eminim e, başaracağız. Güven bana lütfen. Yapabiliriz.
Aa,
Bilmiş bilmiş davranma. Herkes aynı fikirde olduğu için tamam dedim. Planın harika olduğundan değil.
eminim planımız işe yarayacak. Antara tuzağımıza düşecek Guddan. Hem belki sen de bana karşı biraz yumuşarsın.
Evet oğlum. Bir taşla iki kuş. İyi akıl ettin canım. Tanrım, umarım bu planla istediğimizi elde edebiliriz. Lütfen çocuklarıma yardım et Tanrım, lütfen. Tanrım, lütfen çocuklarımın isteklerini geri çevirme.
Öyle olmasını umum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.